Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün fıkıh usulünün doğuşu, gelişmesi, tedvini, metotları ve kaynakları konusunu ele alacağız. Fıkıh usulünün tanımından başlayacak olursak, fıkıh usulü Arapça ifadesiyle usulül fıkh, yani usul ve fıkıh kelimelerinden oluşmuş bir isim tamlamasıdır. Usul kelime olarak kök, kaide, metot gibi anlamlara gelir. Fıkıh kelime olarak ince anlayış ve derin kavrayış demektir. Fıkıh usulü terim olarak müçtehidin şer'i ameli hükümleri kendi özel delillerinden çıkartmasını sağlayan kaideler bütünüdür. Yani kurallar bütünüdür. Fıkhın asılları, delilleri, ilkeleri gibi anlamlara gelen fıkıh usulü aynı zamanda söz konusu asıl delil ve ilkeleri inceleyen bilim dalının özel adıdır. Fıkıh usulünün doğuşu, fıkıh usulü Hazreti Peygamber, sahabe ve tabi'in devirlerinden, dönemlerinden sonra ortaya çıkmış bir ilimdir. Çünkü Hazreti Peygamber döneminde, yani Peygamberimiz hayattayken hükümler bizzat kendisinden öğreniliyordu. Yani ekstra bir metot ve kurallar kullanma ihtiyacı duyulmuyordu. Yani birisinin herhangi bir sorunu olduğunda direkt hani birinci kaynak olarak Peygamberimiz bulunduğu için kendisinden öğreniliyordu. Ancak Peygamber Efendimiz vefatından sonra insanlar arasında ifta ve kaza görevini Arapçayı iyi bilen, ayetlerin nüzul ve hadislerin vürut sebeplerini çok iyi bilen sahabelerden birileri yapıyordu bu ifta ve kaza görevini. Onun dışında herhangi bir olayın, yani dini veya dünyevi bir olayın hükmünü bulmada doğrudan doğruya Allah'ın kitabına bakıyorlar. Yani Kur'an-ı Kerim'e bakılıyordu. Konu ile ilgili hüküm bulamazlarsa sünnete bakarlar. Orada da bulamazlarsa içtihat ediyorlar. Bunun dışında da benzer olay araştırırlar, buldukları hükmü uygularlardı. Benzer olayda bulamazlarsa İslam hukukunun koyduğu hükümlerde gözettiği menfaat ve ihtiyaçları göz önünde bulundurarak karşılaştıkları olay uygun olan ve asıl iş, yani mesele gerçekleştiren çözümü ortaya koyarlardı. Yani karşılaştıkları olaya uygun olan ve meseleyi gerçekleştiren çözümü ortaya koyarlardı. Fıkıh usulünün gelişmesi de şu şekilde olmuştur. İlk asır sahabe ve tabi'in devri bu şekilde geçiyor. Sonra daha önce olmayan yeni durumlar ortaya çıkıyor. Bu durumlardan bazıları Arapların diğerleriyle, yani Arap olmayanlarla iyice çatışması, karışması bu durumlardan birisi. Bu durumun sonucunda Arap dilinin zayıflamasına neden oluyor. Diğer bir durumda müçtehitlerin görüş belirtmeleri gerektiren çok sayıda olayın ortaya çıkışı da bu durumlar arasında sayabiliriz.
Tüm bunlar fakih ve müçtehitleri içtihat faaliyetinin düzene girmesi ve keyfi hüküm verme ihtimaline karşı tedbir alınması için harekete geçiriyor. Onları prensip ve kural belirlemeye sevk ediyor. Bunların belirlenmesinde naslarda yer alan ifadelerin kullanılış tarzlarına ve Arap dilinin üsluplarına tümevarım metodunu uygulama yolundan faydalanıyorlar. Sonra bu kuralları toparlıyorlar, derliyorlar ve usulül fıkh adını verdikleri müstakil bir ilmi disiplin haline getiriyorlar. Fıkıh usulünün tedvini bu ilim kurallarını müstakil bir eser halinde ilk defa bir araya getiren İmam Muhammed bin İdris Eşşafi'dir. Ancak bu metotları ilk defa ortaya koyan o değildir. Sadece müstakil bir eser halinde ilk defa ortaya koyan Eşşafi'dir. Ama bu metotları ilk defa ortaya koyan o değildir. Çünkü bunlar daha önce de oluşmuştur. Sebebi her bir imamın içtihat ederken takip ettiği kendine has metodu vardı. Bu metot imamın İslam hukukunun kaynakları üzerindeki araştırmaları sonucu özümlediği bir takım kurallara dayanıyordu. Şafi'den sonra başka bilginler bu ilmin meselelerini derlemeye devam ediyorlar. Hanefi ve kelam alimleri de bu alanda eserler veriyorlar. Bütün bu müellifler bu ilimden maksadın şer'i delillerinden ameli hükümleri çıkarabilmeyi sağlamak olduğu düşüncesindeler, kanaatindeler. Ortada bir hüküm bulunması için bu hükmün delili olacak. Bu delil hükmü çıkaran, bu delilden hüküm çıkaran bir kimse bulunacak. İşte bunun için usulcüler incelemelerini şu dört ayrı konu üzerine yürüttüler. Şer'i hükümler, şer'i deliller, delillerden hüküm çıkarma yolları, müçtehit. Şer'i hükümlere örnek verecek olursak vücub, hürmet, kerahat ve benzeri konular. Şer'i delillere örnek verecek olursak kitap, sünnet ve benzeri konular. Fıkıh usulünün metodu. Müellifler incelemelerinde aynı metodu takip etmediler. Çünkü hepsinin farklı bir amacı, farklı bir gayesi vardı. Onun yani bu alanda eser yazarken hepsinin amacı farklıydı. Bundan dolayı da eserlerinin kaleme alınışı konusunda üç ayrı metot ortaya çıkıyor. Birincisi mütekellimin metodu, ikincisi Hanefiye metodu, üçüncüsü memzuç yani karma metot. Mütekellimin metodunu ele alacak olursak, bu metoda göre yazanların çoğunluğu kelam bilgini olmalıdır. Adından da anlayacağımız üzere bu şekildedir. Bunlardan Şafii ve Hanbeli mezhepleri dışında Mutezile'ye mensup olanlar da vardı. Bu metoda göre yazan ilk müellif İmam Şafii'dir. Bundan dolayı da Şafiye metodu diye de bilinir bu mütekellimi metodu. Bu metodun özelliğine gelecek olursak da usul kurallarının mezhebe mensup önceki alimlerin içtihatlarından değil, delillerden hareketle tespit edilmesidir. Yani bu metodumuzda asıl meselemiz, asıl önemli olan delillerden hareket, delilleri gözler önüne alması. Bundan dolayı da delillerin desteklediği kuralları kabul ediyorlar. Delillere aykırı olanları ise reddediyorlar. Mantık ilmindeki tümden gelim metoduna benzemektedir. Fıkıh usulünün metodu ve kaynakları. Bu mütekellim metoduna göre yazılmış usul kitapları Kadi Abdülcebbar el-Mutezili el-Umed, Ebu Hüseyin el-Basri el-Mutezili el-Mutemed, İmamül Harameyn Abdülmelik bin Muhammed bin Abdullah el-Cüveyni'nin El-Burhanı, Ebu Hamid Muhammed el-Gazali'nin El-Mustafa'sı. Şimdi bu dört eser mütekellim metodunun temelini oluşturan eserlerdir. Bu dört eserden sonra yazılan eserler bunların özünü alarak oluşturulmuştur. Hanefiye metodu, ikinci metodumuz da Hanefiye metodudur. Öncüleri Hanefiler olduğu için bu isimle anılır. Mütekellimi metoduna göre fıkıha daha yakındır. Bu metotta cüz'i meselelerden hareketle genel kurallar oluşturulmuştur. Mantık ilmindeki tüme ve tümevarım metoduna benzer. Bu metot mütekellim metoduna göre fıkıha daha yakındır. Bu metotla usul kuralları oluşturmalarının en önemli sebebi sonraki nesillere derli toplu bir usul bırakmak ve yeni meselelerin hükmünü tespit ederken belli kurallardan hareket etmektedir. Yani Şafiiler kendi kurallarını da toparlayabilmişlerdi. Hanefilerin derli toplu bir usulü yoktu. Bu metodun da asıl amacı derli toplu bir usul bırakmak sonraki nesillere. Bu metotla yazılmış usul kitaplarına gelecek olursak Ebu Bekir Ahmet bin Ali el-Cessas El-Fusul fil Usul, Ebu Zeyd Ubeydullah bin Ömer et-Debusi Takvimul Edillesi, Şemsül el-Umr Es-Serahsi el-Usul, Ebu Bekir Muhammed Es-Serahsi Temhidül Fusul fil Usul, Fahrül İslam El-Pezdevi Kenzül Fusul bu eserlerden bazılarıdır arkadaşlar. Üçüncü metodumuz, yani son metodumuz da memzuç, karma metot. Adından da anlayacağımız üzere ilk iki metodu birleştirici şekilde yazılıyor. Bu metodun amacı uzlaşmadır. Bundan yani uzlaşmayı hedeflediği için de daha çok her iki metodun ortak noktalarını bulmaya çalışıyor bu metodumuz. Bu metodu daha çok Hanefi fıkıh alimleri kullanmıştır. Bu tür eserler diğer iki metodun gelişip yerleşmesinden sonra yazılmıştır. Yani bunun amacı da zaten bu memzuç metodumuzun amacı bu iki metodu birleştirici şekilde yazıldığı için ve uzlaşma hedeflediği için de mantık olarak ilk iki eserimizin gelişip ve yerleşmesi gerekiyor. Bu metodumuzda, yani bu metotla yazılan eserlerde diğer iki metodun gelişip yerleşmesinden sonra yazılıyor. Memzuç metoda göre yazılmış usul kitaplarımız Sadrüşşeriya Ubeydullah bin Mesud, Tenkihul Usul, Muhibbullah bin Abdişşekür, Müsellemü's Sübut, Tacüddin Abdülvehhab İbn-i Subki, Cem'ul Cevami, Molla Hüsrev Muhammed bin Feramüz, Mirkatül Husul. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.